Merhaba, sizlere bugün yirmi bir günlük su orucumu nasıl tuttuğumu anlatacağım. Ben elektrik mühendisi Fehmi Aslandoğan, altmış yedi yaşındayım. iki bin yılından beri sağlıklı beslenme üzerine araştırma yapan uzmanım. AlkaMine pH damlası ile yüksek tansiyon, kolesterol, sinüzit, alerji, egzama, kalp damar genişlemesi ve en sonunda prostat kanseri gibi yedi hastalığımı yendim. Sizlere ve çevrenize faydalı olur diye bu videoyu birkaç yıl sonra rahatsızlıklarımı yendikten sonra çekmeye karar verdim. Çünkü ispatını kendim yaptım. Sonra sizlere açıklamaya ve bilgi vermeye bu konuda uygun gördüm. yirmi bir günlük su orucumu tutmaya karar vermeden önce su orucu ile ilgili ciddi bir uluslararası kaynaklardan araştırmalar yaptım. Çok sayıda kitap, makale okuyup videolar dinledim ve çeşitli sempozyumlara katıldım. Su orucu nedir? Bilimsel faydaları var mıdır? Niçin su orucu tutmaya tutmalıyım dedim kendi kendime. Ee, birçok kitap okudum. Bu okuduğum kitapların bir kısmının ismini videonun altına yazacağım. Bulamadıklarınızı ikinci el nadir kitaptan bulabilirsiniz. Daha da e, istekliyseniz, ihtiyaç duyarsanız sizlere tedarik konusunda yardımcı olurum. iki bin on altıda Nobel Tıp Ödülü açlık mekanizmasının hücresel iyileşmesindeki önemini ortaya koyan Japon bilim insanı Yoshinori Ohshumi'ye verildi. Hücrelerin kendi kendini yemesi olarak da bilinen otofaji adındaki çalışmasıyla Nobel Ödülü alan Ohsumi'nin buluşu açlığın kanser ve Parkinson gibi hastalıkların tedavisinde dahi kullanmasını öngörüyordu. Otofaji vücut stres altındayken çok daha fazla çalışıyor. Mesela su orucu tutmada olduğu gibi. Bu durumda hücre enerji üretimini kendi iç imkanlarını kullanarak karşılamaya çalışıyor ve ilk olarak da çöpünü, hastalık yapan bakterileri sindirerek işe başlıyor. Su orucu tutma ile arınma uygulaması. Su orucu ile arınıp kilo verilir. Yeniden sağlığa kavuşup gençlik, gençleşme sağlayan tedavi yöntemidir. Su orucu sadece kaliteli su, yani minerali bol, pH'i yüksek canlı su ve bitki çayının haricinde hiçbir gıdanın tüketilmemesi olan bir kürdür. Uygulanan su orucu ile tedavilerin amacı vücuttaki asit ve bu asitlerin neden olduğu hastalıkları ortadan kaldırarak vücut, vücudu tamamen arındırmaktır.
Bunca yanlış ve asitli beslenmeye rağmen hala yaşıyor olmamız bir mucizedir. Beslenme bugün bir trajedi haline gelmiştir. Ne acıdır ki insanlar bu trajediyi mutlu olarak uyguluyorlar. Yedikleri zehir ve asit yüklü gıdalarla beslenerek mutlu oluyorlar. Devamında da hasta oluyor ve ölüyorlar. Burada develerle ilgili bir hikaye anlatmak istiyorum. Develerin çölde çok sevdikleri Harese adlı bir diken vardır. Deve dikeni çiğner ve ağzında yaralar açılır. Akan tuzlu kan diken ile karışınca bu tat devenin daha çok hoşuna gider. Böylece yedikçe kanar, kanadıkça yer. Yedikçe kanına doyamaz ve engel olunmaz ise deve mutlu bir şekilde ölür. Ne yazık ki insanların da bugünkü hali bu. Açlık ile vücutta depolanan enerji kaynakları enerjiye dönüşür, sindirim atıkları, kireçlenmelerden çözülmüş atıklar, toksinlerle oruç esnasında içilen su yardımı ile su orucu süresince kötü olan ne varsa vücuttan atılır. Çünkü iyileşme içeriden dışarıya doğru olur. Böylece su orucu arınma uygulaması ile iyileşmeye ortam hazırlanmış olur. Onun için su orucunun dine bağlı oruçla hiçbir ilgisi yoktur. Su orucu bir arınma ve sağlıklı bir vücuda kavuşma orucudur. Su orucu uygulaması ile vücutta metabolik kalkan oluşturulur. Bazı araştırmalar açlığın kronik hastalık oluşturmada görev alan genlerin çalışmasını azaltıp hastalığın, hastalıklardan koruyucu genlerin daha iyi çalışmasını sağlayabileceğini işaret ediyor. otuz altı saatlik su orucu su içerek oruç tutulmada vücutta metabolik bir korunmanın gelişmesine olanak sağlıyor. Bu arınma açlığı tetikleyen hormonları azaltıp tok kalmayı sağlayan leptin hormonunun normale dönmesine yarar. Bu sayede de kısa sürede doymak mümkün olabilir. Su orucu bu sürede enerji harcamasını sağlar ve insülin seviyesini azaltarak yağ yıkımını artırır. Bu sayede kan yağları düşebilir ve kolesterol yüklenmesi önlenir. Yani yüksek tansiyonu önlemiş olur.
Ben su orucumu üç safhada gerçekleştirdim. Birinci safa yirmi bir günlük su orucu tutmaya hazırlandım. İkinci safa yirmi bir gün orucumu tuttum. Üçüncü safa ise yedi gün su orucumu açma olayını uyguladım. Birinci safa önce günlük yemeğimi iki öğüne düşürdüm. Sabah kahvaltısı, akşam yemeği yiyerek yirmi bir gün iki öğün yemek yedim. yirmi bir gün sonra günlük öğünümü bire düşürdüm. Her gün on altı saat on altıda yani dörtte öğleden sonra yemek yedim. yirmi bir gün devam ettim. Sonra üç günlük orucumu tutmaya karar verdim. Yani bu iş safa safa olacak. <clears throat> üç günlük orucumu tutmaya başlamadan bir gün önce yatmadan sinameki otu denen aktarlar da bu sorarsanız söylerler. E, çayı içtim ve su orucuma başladım. Bir gün, birinci gün lavmanımı yaptım. Lavmanı da eczanelerden tedarik etmeniz mümkündür. Onlar nasıl kullanacağınızı size anlatırlar. Hiçbir şey yemeden sadece her saat başı mümkünse tabii bir bardak alkamineli canlı suyumu ve şekersiz bitki çayları içtim. Biraz zorlandım. Beynimde kur-, kurguladığım vücudumun zehir ve toksinlerden, e, kurtulmasını ve sağlıklı zinde bünyeye sahip olacağımı düşünerek irademi kullandım ve üç gün su orucumu tuttum. üç günlük su orucumu açarken de birinci gün sadece meyve sebze suyu içtim. İkinci gün meyve sebze suyu ilave haşlanmış sebzeler yedim. Üçüncü gün ise normal hayvansal ve hamur işi olmayan her türlü yemeğimi yedim. Ve dördüncü gün hayvansal gıda olmayan normal beslenmeme döndüm. Yedinci gün ise e, yedi günlük orucumda ise bir hafta sonra başladım. Üç günlük orucumu bitirdim. Bir hafta ara verdim. E, kendi bünyesel uyumumu sağlamak için. Bir hafta sonra yedi günlük su orucuma başlamadan önce sinameki çayımı içtim. E, bağırsaklar temizlensin diye. Bir, birinci, ikinci gün lavmanımı yaptım. Yedi günlük su orucuma başladım. E, saat başı alkamineli canlı suyumu içtim ve zaman zaman bitki çayımı içtim. Şekersiz, e, siyah çay olmayan ve kesinlikle sigara da içmemek kaydıyla, bunlar şart çünkü. Su orucu sürecinde üç günlük biraz zorlandım ancak vücudumu arındıracağım ve sağlıklı olacağım kurgusu beni su orucumu tutmamda çok rahatlattı ve yedi gün su orucumu tuttum ve oruç süresinde günlük e, duşumu da aldım. Mümkün mertebede duş almaya çalışın.
sekizinci gün su orucumu açarken de birinci gün sadece seyretilmiş. Yani sebze meyve suyunu sıkınca onu birebir seyreltin suyla. E, tamamen saf e, meyve sebze suyu değil de seyreltilmiş su için. Alkaminel canlı suyumu içmeye devam ettim gün boyunca on on beş bardak ne içebiliyorsanız. İkinci gün sebze suyumu e, seyreltmeden üç öğünümde sabah, öğlen, akşam içtim. Üçüncü gün meyve suyumu ve haşlanmış sebzelerimi içtim. Dördüncü gün ise değerli arkadaşlarım e, meyve sebze suyu e, veya normal sebzeleri ama hayvansal gıda ve hamurdan uzaklaşın. Onu birkaç gün sonra yemeye çalışın. on günlük su orucumda ise yedi günlük su orucumu uyguladım. İşin açık tarafı. yirmi bir günlük su orucumda üç hafta sonra başladım. yirmi bir günlük su orucumu tutmaya bir Nisan iki bin on dokuzda başladım ben şahsım olarak. Ve yedi ve on günlük su orucu gibi su orucumdan başlamadan önce sinameki çayı, bağırsaklar temizle, bir ikinci günlerde lavman yaptım. Sabah kalkınca alkamine canlı suyumu ve güne başladım. Zaman zaman bitkisel çayımı içtim. Ve e, diğer taraftan e, e, kesinlikle siyah çay e, ve kahve, sigara olayı olmayacak bu e, arınma süresince. E, buna dikkat edilmesi gerekiyor. E, o nedenle de yapacağınız, dikkat edeceğiniz konular bu ve banyonuzu mümkün mertebe e, yaparak vücut, çünkü vücut toksinleri atıyor orada, vücutta terleme yoluyla siz farkında değilsiniz, e, deri yoluyla da atıyor, onları atarsanız çok iyi olur. Tabi e, e, zaman zaman lavman yapıyorsunuz. Onu da daha önce açıkladığım gibi eczanelerden alıyorsunuz. beş on lira gibi bir şey lavmanda. Evet. E, yirmi bir günlük oruç kolay değil. Bunu ya bir e, bu işi yapan birinin, uzman birinin eşliğinde veya doktor eşliğindeki doktorlarda bilen doktor olması lazım konuyu. E, veya size tavsiye edeceğim kitapları birkaç defa okuyarak yapmanızı tavsiye ederim. Yani yirmi bir günlük o, bu kürü yapmak hakikaten kolay değil. İradenin dışında bazı mahsurları da olabilir e, kalıcı. Onun için de size tavsiyem bunu bilinçli yapmanız. Yaptığınız zaman ki işte ben yaptım yapalı iki bin on dokuzda yaptığım olay bugün iki bin yirmi iki düşünün. Muhteşem sağlığıma kavuştum. Birçok hastalıklarımı yendim. Siz de bunu yapmanız mümkün. Onun için yapacağınız şeyde dikkat etmeniz, bir uzmanın veya bilenin eşliğinde veya bu konuyla ilgili belli kitaplar okumanız gerekiyor. yirmi bir günlük oruç da tabii ki kolay olmuyor ama iradenizi kullanırsanız onu da yenebiliyorsunuz. Ama dikkat etmeniz gereken bu yirmi bir günlük orucu açarken e, dikkat edeceğiniz e, çok önemli konular var. Hemen açtığınız gün apur cupur yemek yenilmez. Kesinlikle bağırsaklarda, midede çok büyük sıkıntılar, rahatsızlıklar ortaya çıkarabilir. Onun için birinci gün canlı su ya ilaveten, yani bizim alkamineli canlı suyumuzu içeceğiz. E, bitki çayımızı içeceğiz gereğinde. E, ama meyve ve sebze suyu içilecek ama seyreltilmiş olarak. Yani direkt meyve sebze suyu değil. İkinci gün hakeza meyve sebze suyu seyreltilmiş. Üç öğün artı alkamineli ve canlı suyunuzu içiyorsunuz. Üçüncü gün ise meyve sebze suyu ve bunun yanında e, çok hafif e, sebze ve meyvenin e, buharda pişirilmiş e, ve ağır olmayan sebze meyveler yemeye başlıyoruz. Dördüncü günde haşlanmış sebzelerimizle meyve sebze suyumuzu direkt içiyoruz. Yani seyreltilmişe gerek yok. Beşinci gün hala devam ediyoruz. Yani altıncı gün e, siz kendinize göre meyve sebze suyu, haşlanmışlar ve normal sebze meyve ama kesinlikle hayvansal gıda, peynir gibi, et gibi, e, sosis, salam gibi şeyleri yemiyoruz. Bunları e, on on beş gün sonra devam edin. Ben yemiyorum çünkü ben vegan olduğum için hiçbir zaman onları yemedim. Hala da yemiyorum. Onun için sizin dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar. Evet, değerli e, dinleyenlerim, Alkamine pH damlası ile yüksek tansiyonumu, kolesterolümü, sinüzit, alerji, kalp damar genişlemesi ve en sonunda prostatımı yenme olayımı en son ispatını yirmi bir günlük e, su orucumla e, pekiştirdim ve ciddi sonuçlar aldım ve laboratuvar sonuçlarım da şu oldu. Prostatım e, iki bin on sekizde dört buçuk iken, bu prostat olayını bilir erkekler, e, dört buçuk iken en son e, ölçtürdüğümde e, bundan üç beş ay önce sıfır dokuza kadar indirdim. Tabii bunun yanında belli tedavilerimi de aldım. E, onun yanında e, Yüksek tansiyonum e, işte on altı iken on ikilere ve on ikiye sekize düşürdüm. Kolesterolüm iki yüz otuz iki iken yüz yetmiş altılara düşürdüm. Eminim sizler de bunu başarırsınız ve bu irade işi biraz da size tavsiye edeceğim. Bu dokümanları, kitapları lütfen esirgemeyin, okuyun ve bunlar çok önemli ve size bu kitaplar kılavuzluk yapacaktır. Şimdiden sizlere sabır, tahammül ve iradenize sahip olmanızı tavsiye ediyorum. Sıkıldığınız yerde bana soru sorabilirsiniz. Artı daha fazla bilgi almak istiyorsanız Sole Sağlık T V'de birçok bu sağlıklı beslenme, doğal beslenme ve e, hastalıkların, rahatsızlıkların nasıl yenileceğine dair orada e, birçok e, sayısız videom var. E, o videolardan da izlersiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.